Ensar.
Ensar gel bir daha atalım. Annem sesleniyordu. Oynayamadım amına koyayım.
Ensar çok pustun ha.
Ya Pars, ya Pars insan insan bir der ki ellerine sağlık, çok güzel oynuyorsun kardeşim der.
Ulan ben seni yendiğimde senin eline sağlık dedim mi?
Adam haklı.
Lan oğlum o ısınma turuydu çünkü. Ama ama gene de söyleyeyim eline
Ya niye ısınma? Ya Ensar ısınma turu deme kanka şimdi. İki tane ciddi ve esas attık ya. Bir tanesi ben aldım, bir tanesi şimdi. Şey yapma, laf kalabalığı yapma. Gel bir daha atalım. Bak Adem mikrofonum çıktı.
Hadi bir daha.
Ya, A- Adem'in Adem'in yanında annemle kavga ediyordum amına koyayım.
Harbi oğlum. Ses kaydı bile var.
He.
Hadi atarım Ensar'a sonra ses kaydı.
Ya tamam hadi tamam he, tamam.
Ensar alır yapar.
Allah Allah. Sen, sen bir daha kur kanka, gör şimdi ne, ne yapacağım bak şimdi izle.
Tamam hadi aslanım benim Pars.
Kur bir daha.
Hadi lan. Pars mermer. Karşılıklı.
Ya Allah. Bak. Oha, kıvıl, yirmi senelik bir kıvılcım.
Pars bir şey söyleyeceğim.
Bak şimdi grafik değiştirdim ya şimdi nasıl nasıl oynuyorum izle bak.
He akıcı oyna aslanım benim ya.
Bak akıcı oynuyorum bak kanka, akıcı oynuyordum çevirecektim amına koyayım.
Evet çeviriyordun zaten.
He. Bak şu an pusuyor, şu an pusuyor.
Bak şu an pusuyorsun Ensar.
Bak bak bunu bunu aldım, bunu aldım tamam bak. Bekle, can dolduruyorum şu an. Can dolduruyorum.
Bak ben
Tam çıktım duvardan. Tam aldım bak bunu.
Oha lan bir daha.
Bak bunu aldım, pusma yoksa o face to face bak. Şu an info veriyorum, can basıyorum bak şu an.
Şu an canım canı az.
Bak can basıyorum.
Tamam çık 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 çık.
Tamam.
Of helal be.
Tam bak. Oldu üç sıfır. Bak pusma yok. Şu an buraya geçtim, info da veriyorum bak. Info veriyorum. Info verdim, vurdu.
Ya mal Ensar niye hep Pars'a attığın körün yanına gidiyorsun? Evet.
Bak şimdi geliyorum Ensar'a doğru.
Ah be.
Oğlum bunu almam lazım amına koyayım ya.
Canı çok az Ensar'ın.
Allah Allah, herifi, herifi sıktım amına koyayım, ölmedi herif. Ne yapıyor bu?
Ne yapıyor? Şu an pusuyor. Pusma lan. Şu an çıktı, sen de çık.
Ne yapıyor bu amına koyayım?
Sen de çık.
Watch out!
Bak kanka. Bak kanka herif pustu göremedim, arka köşeye geçtim amına koyayım.
Bak şu an.
Hiç hiçbir şey yok.
Marked a location.
Bak sen insana söylersin. Pusmuyorum bak.
Helal lan Pars.
Şu anda face to face. Şu an. Bak şu anda face to face bak.
Bu zaten.
Hiç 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 pislik şerefsizlik yok. Full face to face bak.
Pars onu atman lazım.
Bu da face to face.
Helal lan.
Bu da face to face.
Helal lan.
Gördün.
Sonun bu kimin abisi ya?
Bak cam dolduruyorum. Cam bak cam dolduruyorum. Görüyorsun, cam dolduruyorum sadece.
Boş konuşma lan.
Kanka ya o, oğlum
Helal.
ne yapıyorsun sen ya Adem?
Oğlum benim bombam.
Niye bomba atıyorsun?
Benim bombam seni işlemiyordu.
İşledi oğlum.
Ama alırsın, ben sana güveniyorum.
Ya bak Adem bomba attım olanlara bak şimdi.
Pars gibi sana bak. <laughs> Tamam çık çık yeter. Tamam tamam gazsana. Bak beni tehdit etme köyü.
Adem, Adem bak Adem. Adem izlemekten başka bir şey yapma tamam mı?
Susun bir çocuk bir şey söylüyor.
Gerçekten bak.
Heh tamam şu an.
Ne?
Hoppa.
Bak. Aldı bunu. Buna da bir şey demiyorum.
Lan Ensar.
Kanka. Bomba attım ya, bomba attım. Senin yüzünden yeniliyorum bak şimdi.
Lan <laughs> bombayı bir kere attı ya. Bas lan.
Ne yapıyor bu?
Reloading!
İyiyim sen. Git oyna. Oynuyorsan git oyna. Oynuyorsan git oyna. Aa!
Cover me!
Helal lan. Hadi.
Adem sıkma sıkma.
Tamam.
Adem sıkma. Ses kasamıyorum.
Tamam. Meryem. Helal lan Pars. on fark at. Ensar da atar ama. Şu an Fac etti Facı Ensar aldı. Ensar şu an çok mutlu.
Ne?
Pars sus.
Ne?
Ensar çok mutlu şu an. Ensar ilerliyor. Pars da ilerliyor. Pars daha ilerlemedi base'inde. Pars ilerliyor. Pars ilerliyor. Ensar da bekliyor. Pars ilerliyor.
Amına koyayım. E
Pars Ensar'a vuruyor. Pars Ensar'a vuruyor. Pars aldı. Pardon, Pars mal gibi.
Ensar vurdu.
Ensar aldı mal.
Adem sus Adem. Adem hoparlörü kapatacağım. Sus sus.
<laughs> Tamam tamam sustum.
Vallahi sus, ses kasamıyorum.
Aa! Helal lan.
Bak Ensar kanka, Ensar pusuyor bak şu an. Ensar pusuyor bak.
Ensar bakayım şu an pusmuyor bak. Şu an.
Watch out!
Amına koyayım ya, vuramadım adamı.
Tamam helal sıkı bak. Bak kaybettiğinde sinirlenme. Böyle şey deme, bahane üret.
Lan niye sinirlendim oğlum?
Bahane üretme, oyna. Yok bu oldu yok şu oldu deme, oyna.
Öl artık.
Tamam mı?
Hasar, bu arada hasar bug'ı gelmeye başladı bana, bekle.
Bir sus bak, susarak oyna bak.
Oyunu bildireceğim amına koyayım.
Bir kere susarak oyna. Öldüğünde bile bir şey deme.
Sus. Sus.
Kastı. Oha kastı.
Sus bak yine bahane üretiyorsun.
Kastı. Çok felaket kastı.
Bahane üretirsen kaybedersin. Sus. Susarak oyna.
Kastı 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 kastı. Dur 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 kastı.
Half of the match is over, and the blue team is
Uf bu ne kastı.
Pars sana sus diyor, sen daha da konuşuyorsun anasını.
in the lead.
Sus lan. Bak tamam sus.
Uf iyi vurdum.
Tamam sus. Pars susuyorsun değil mi? Bak sus, kaybedersen bile sus.
Oğlum kaybedersen niye susayım amına koyayım?
Aptal mı salak köpek? Öldüğünde böyle bahane üretme. Olsun, bir dahaki sefere dersin. Devam et.
Kanka sen şu an Ensar'la aramada mısın?
Hayır. Tamam sus, sıkıntı yok, alırsın.
Oğlum ben öldüğümde niye bahane ben öldüğümde niye bahane edeyim amına koyayım? Sen mal mısın?
Onu bak sen sus anladın ne oldu ne oldu ne oldu. Heh.
Bak ikimiz de açıktaydık bak. Hiçbir şey yok.
Tamam sus.
İkimiz de açık, açıktaydık.
Tamam sus.
Bak var ya seninle konuşmaktan oynayamıyorum Allah çarpsın.
Sus diyor. Sus diyorum, bir şey söyleme diyorum, konuşuyorum.
Kanka sen mikrofonunu kapatsana. Ya ölmüyor ölmüyor. <coughs> Ne yapıyorsun sen amına koyayım? Ya ne yapıyorsun sen Ensar?
Ensar pusuyor.
Ne yapıyor bu ya?
Ensar pusuyor şu arada.
Pus ya çok pusuyor amına koyayım ya. Herifin canı bir bıraktım pusuyor amına koyayım.
Ne pusuyorsun lan?
Allah Allah. Sen onun canını mı azalttın?
Vursam bile bir gıdım vurmuşumdur. Ensar beni vursana. Beni vur.
Ne yapıyorsun lan?
Beni de vur. Beni.
Ne yapıyor lan bu? Sen ona mı vurdun?
Hayır. Ben ona ellemedim bile.
Ya bu ne yapıyor amına koyayım ya? Sikerim şimdi.
O sana niye vurdu? O sana niye vurdu?
Allah Allah.
Sana niye vurdu? He, Ensar öyle yaparsa kanma mal herif. Ensar sürekli öyle yapıyor bilerekten. Zıplıyor sonra vuruyor. Helal be.
<coughs> Bak şimdi canım az. Bak canım az, canım doldurmaya gidiyor.
Reloading! Marked a location. The blue team is in the lead.
Helal lan. Kendi base'ine işaret atıyorum senin base'ine.
Watch out! Watch out!
Senin base'ine.
Watch out!
Canımı azalttım bak şimdi onu.
Helal lan. Öldün ya. Neyse sıkıntı yok, alırsın. Aldın aldın. Öbür tur aldın.
Aga şu an bak tutuyor. Heh.
Oğlum sana ne oldu lan bir an?
Kanka ben bundan sonra ciddi oynayacağım ha. Bir insan beni bu kadar küçümsüyorsa ciddi oynayacağım vallahi.
Pars sakin ol, delirme.
Bak en kötü en kötü halimle bile oynuyorum amına koyayım. Harbiden.
Adam haklı amına.
Harbiden lan.
Ensar sana daha demin üç fark attı. Bakayım sen ona kaç fark attın. Oo sen bayağı attın ha. altı fark attın.
Ne? Ben attım oğlum bayağı, onda bir şey yoktu.
on fark atarsan helal.
Ya canım biriydi bak. Canım biri duvar yaptım. Vur, oğlum vurma lan vurma. Kasmaya başladı bak vurma.
Pars sana taktik vereyim mi?
Verme verme. Oğlum ben alışırım, benim eğimim bozuk şu an.
Oğlum Pars bayağı sıkıp atıyor şu an. Kaç kaç Adem? Söylemem. Ah be canaz. Tahminim.
Canım azken vurdu ya, saldım bunu, bir şey yok bunun.
thirty seconds left.
yirmi saniyede Pars alabilir. Helal lan. Şu an Pars.
Ben ne yaparsam sizin için ne
Pars üç kill daha alırsan. Ah be.
çok yüksek bir ton. Ben ne yaparsam sizin için.
Oo bu beni vurdu sayılmıyor.
Ne yapıyor lan bu?
Beni vurdu sayılmıyor.
Altı fark.
altı fark attı.